Kız sen yine bakkaldan yumurta almayı unuttun değil mi?
Erman, şu an bu sorunun cevabının hiçbir önemi yok. Çünkü buzdolabı ağzına kadar yumurtayla dolu olsaydı bile ben senin için şu sırça parmağımı bile oynatmazdım. Neden biliyor musun? Çünkü sen evliliğimize artık sevgi ve saygı öbeği göstermiyorsun. Her gün artan odunluklarınla çağ dışılaşan ve dejenere olan evliliğimizi kurtarabilmek için hiç... Ne oluyor Erman? Niye ben konuşurken saate bakıyorsun? Çok mu uzun konuşuyorum? Dediğimi anlamıyor musun? Terbiyesizleşme lütfen.
Sen bana dejenerin ne olduğunu anlat, ben de sana dejener olmazsam namussuz şerefsizim. Hadi bakayım. Ne demek dejenere?
Onu cümle içinde bulacaksın Erman. Bak cümlemi dinle, o zaman bulacaksın. Ne dedim ben? Artan odunluklarınla ne oluyor? Evliliğimiz çağ dışılaşıyor ve dejenere oluyor. Sen de bunu kurtarmak için hiçbir şey yapmıyorsun. E şimdi böyle bir durumda sence ben sana yumurta pişirir miyim? Sence benim kadınlık gururum böyle bir şeye izin verir mi?
Kızım sen muhtar adayı mısın? Ben anlamadım. Normal konuşurken bir anda bambaşka bir insan oluyorsun. Sen delirdin, vallahi delirdin ya. Ya Allah benim belamı vereydi de keşke yumurta lafı etmeyeydim ya. Nereden dedim? Hay benim o ağzıma arkadaş ya.
Arkadaş mı? Ben senin arkadaşın mıyım Erman?
Kendi kendime diyorum arkadaş diye. Edinemiyorum ki. Yok ki bir tane arkadaşım. Bu kadar.
Ay ne kadar güzel, ne kadar huzurlu bir evliliğimiz var değil mi Erman?
Günaydın.
Diğer salak da uyandı. Günaydın.
Sağ olun işte. Ben neyim? Çok teşekkür ederim.
Yarcan. Gel. Gel. Benim mükemmel, mükemmel ötesi kardeşim. Ablasının canı gel.
Ne oldu abla sabah sabah? Niye ağlıyorsun ya?
Niye mi ağlıyorum? Çünkü Erman enişten yine benim bütün morallerimi sabah sabah en eksilere indirgemeyi başardı.
Enişte ayıp oluyor ama ya. Her gün aynı terane. Niye üzüyorsun bu kızı bu kadar ya?
Ayıp oluyor değil mi? Yarcancığım ablan çıksın gitsin, biz seninle baş başa kalalım. O zaman göstereceğim ben sana ayıbın ne olduğunu.
Ben çıkmadan göster Erman.
Olmaz. Çünkü kayış deri kayış. Anlatabiliyor muyum? Yılan derisinden. Şimdi yani bazı şeyler var. Onlar da senin yanında olmaz.
Ay bir dakika Erman, bir dakika. Bak Yarcancığım sen de öğren bunu. Böyle erkek olunuyor, böyle ev reisi olunuyor. Ben senin için de alkışlayayım.
Ne yaptım ben, pantolonumu düzeltiyorum. Onu da mı düzeltmeyeyim? Ne demek yani? Kızım baksana ya, artık her şey bana bol gelmeye başladı. Sabah bir tane kahvaltı diyorum ya. Yumurta diyorum ya. Ben senden ne istiyorum? Ev mi istiyorum? Araba mı istiyorum? Bir şey mi istiyorum? Senin ne istiyorum ben ya? Bir tane yumurta diyorum ya. O kadar.
Ben de sana bir tane kadınlık onuru diyorum Erman. Kadınlık onuru. Duydun mu böyle bir şey? Haberin var mı böyle bir şeyden?
Evet. Evet duydum.
O kadınlık onuru işte benim o yumurtayı yapmamı engelliyor Erman.
Kimde var o onur? Kızım hangi kadın dayak yemiyor? Hangi kadın dayak yemiyor? Bağırttırıyorsun beni. Bademcim çıkacak ya. Yemek dedim sana, sıfıra dedim. İki tane zeytin var.
Erman. Erman.
Ne?
Sen Türk malı mısın? Mal mısın sen Erman? Türk'ün mal olanı mısın?
Sen ne gülüyorsun oğlum?
Ne yapayım enişte, kabalık yapıyorsun, gülüyorum bu haline yani.
Ne demek kabalık yapıyorsun? Sen... Oğlum kim kabalık yapıyor lan? Bu ne lan bu? Klasik Türk erkeği. Öncesi kendine bir bak, kendini tart biç, ondan sonra da yap. Cenabet bu nedir ya? Ya bir insan sabah kalkıyor kadın, öğlen kalkıyor kadın, akşam kalkıyor kadın, gece yatıyor kadın, sabaha karşı kalkıyor kadın. İbi yapıyor cunup ondan sonra diyor ki ya enişte ayıp ediyorsun. Senden mi öğreneceğim lan ayıbı? Yeter ha.
Erman.
Ne?
Evin yarısı kardeşim Yarcan'ın. Ayrıca kendisi ergenlik çağında olduğu için de kadın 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 olabilir.
Ayrıca ablamı üzmüyorum enişte. Bak nimet diyorsun, yere atıyorsun nimeti. Bu nimet değil değil mi?
Sana denk getirmeye çalıştım.
Japonlar yaptı onu.
Teşekkür ederim. Sabah kahvaltım 5 zeytin. Allah razı olsun. 5 zeytin bir çorba kaşığı yağ demekmiş. Gel ben doydum.
Aç mısın kardeşlerin canı?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, kurt gibi açım ablacığım. Hatta sen bana kahvaltıyı 2 kişilik hazırla, onu bile yerim yani, o derece.
Tabii size hazırlarım. Kardeşlerin en yakışıklısı, en karizmatiği. Hadi sen otur böyle. Ben sana hemen iki tane yumurta kırayım.
Kızım sen yani şimdi <coughs> sen ne yapmak istiyorsun? Yani bana mı, beni mi çektirmek istiyorsun? Öldürtmek mi istiyorsun sen kendini bana? Çık onu söyle bana ya. Ya burada yumurtanın parasını verin benim. Sabahtan beri sana diyorum ki bir tane yumurta kır, işe gideceğim. Bana kırmıyorsun. Bu eşek sıpasını niye kırıyorsun? Bu ne hak etti ya?
Ayıp ediyorsun ama enişte ya. Gerçekten ayıp ediyorsun. Ben 5 kuruş para istemeden evimin yarısını sana açıyorum. Sen onun karşında bana 2 tane yumurtanın muhasebesini yapıyorsun ya. Ablacığım sen benim kahvaltımı tepsiye hazırla. Ben bu ortamda daha fazla duramayacağım. Çok sinirim bozuldu. Ben kahvaltıları alıp aşağıda edeceğim kahvaltıyı. Ya çok kırıcı bir insansın enişte ya. Vallahi çok kırıcısın. Beni de kırdın yani.
Oğlum siz ne amaçla bu triplere giriyorsunuz lan? Ha? Sen ne yaptın ablana? Ne kandırıyorsun kadını? Ha? Ne yapıyorsun lan sen? Nereye gitti lan terlik?
O tarafa gittin işte, attın işte. Ya terliği de bana soruyor ya.
Sen ne yapıyorsun? Oğlum senin isminle cisminle ayıp oluyor diyorsun lan. Sen kaç yaşındasın ayıbından, kırıcılığından bahsediyorsun. Niye? Senin nereye kırılmış lan? Koy elini şuraya. Koy elini. Gel gel gel. Gel gel. Getir elini. Getir elini. Elini getir.
Bir dakika Yarcan. Yarcan yerine ben getireyim. Bana yap.
Git. Sana elim kalkmaz.
Bana yap.
Sana elim kalk. Benim kadına elim kalkmaz, saçından tutar sürüklerim.
Bana yap.
O kadar.
Enişte yok yani, sen kırıcı oluyorsun. Ben o bapta dedim yani, sabah sabah para falan deyince hani yanlış anlaşılma oldu. Sen de...
Elini getir. Elini getirsene bir dakika sen getir. Getir getir bak. Bak el nasıl kırılır bak bak bak. Kırıcılık. Tutma! Sıs kanadımı sen yapıyorsun. Tutma! Geçin lan. Hırt dedim. Buraya. Buraya. Kaldır. Altına. Aa, elim elim elim. O nasıl bir eldir? Deve tabanı gibi. Allah'ını seversen bak ya. Lütfen ya. Bana da yazık günah ya. Bak kendim kıracaktım. Onun bir tarafını kırıyordum dedim. Ne dedirtiyorsunuz lan bana? Ne yaptınız lan? Zeytinin içinde ne vardı?
Hı. Ellerine sağlık abla. Mis gibi kutu yumurtalar vallahi.
Tabisi kokacak Yarcancığım. Çünkü ona sevgimi katıştırıyorum. Kalbimden, böğrümden, en içsel organlarımdan kırıyorum ben o yumurtaları. Sarısını ayrı kırıyorum, beyazını ayrı kırıyorum. Ne oluyor Erman?
Kapı çalıyor, bakmayacak mısın?
Kim o?
Cinnettim ben. Müsaitseniz kıymık ailesini ziyarete geleceğim. Abla kardeş el ele tutuşsun lütfen. Lütfen! Ben kalkarsam bazı şeyler değişir. Anlatabildim mi? Şu elime bak. Bu titremede ne var biliyor musun? Kolesterol, trigliserit, şeker, bazı damarların yer değiştirmesi, balgam, dışarı çıkma, nefes alma, verme. Bu bileği görüyor musun bu bileği? Sabahları nasıl oluyor biliyor musun? Dinamik. İnsan yeniden doğuyor. Hı?
Tabak ver bunun altına, yapışmasın. Tabak ver şunun altına, yapışmasın. Koy. Bu yumurta benim hakkım. Bak, bacaklara sabahtan akşama kadar sokaklarda mücadele eden benim. Senin kardeşin uyusun, uyansın, yemeğe yesin. Yok ya, yok ya. Ben ona B vitaminini verir miyim ya? Sen ne konuşuyorsun ya? Bak oraya fırfırı al, topla, kır bir tabağa da onu yesin. Ekmeğe ver.
Yok ablacığım, gerek yok yumurtaya. Yumurta da kırılmasın zaten. Ya yumurta kırılsın da kalp kırılmasın enişte. Kalp kırılmasın. Boş ver, sen bana ekmek arası yaparsın ablacığım, ben onunla da doyarım. Kuru ekmek yerim ya. Ne olacak ki?
Rica etsem ekmeği verir misin? Bak tansiyonum düştü benim. Bak bu yumurtayı böyle gördükçe elime alıp yiyeceğim şimdi. Bak ağzımı böyle atacağım. Bak çabuk yumurtayı ver, ekmeği ver. Bak şaşırttırıyorsun beni. Yumurtayı ver, ekmeği ver çabuk.
Hangi ekmeği Erman?
Ya ekmek yok mu evde?
Var mı Erman?
Nasıl yok ya? Ya bu evde hamur niyetine hiçbir şey un da mı yok ya? Ya nasıl olur yani? Bu evde 24 saat pizza tüketiliyor. Pizzanın artıkları da mı yok ya? Korkma korkma, merak etme. Açken hiçbir şey yapmam insana.
Kaşığı ver Yarcan.
Al abla.
Sağ ol canım. Var da bize kadan var.
Ne demek yani?
Ne demek yani, ne demek yani? Bize kadan demek işte. Allah'tan yumurtayı dökmüşüm buraya. Görüyorsun değil mi kardeşim?
Zaten kilo alıyorum. Bunun bir proteini var, onun neyi var?
Potasyumu var.
Ekmeğe. Vermezsen Allah belanı vermesin o zaman.
Alüminyonu.
Yeter ya. Ver o zaman biraz. Bak ya bana neler yaptırtıyorsun ya. Kaç yaşında adam maymunluk yaptırıyorsun bana ya. Versene şunu.
Potasyumu var, alüminyonu var, siniri var Erman. Siniri var. Üstüme gelme.
Kızım öyle sümüklü sümüklü koyma yumurtayı. Uy, Allah belanı vermesin seni ya.
Sevalcığım, ne oldu? Gözün tacıma takıldı galiba.
Yo, ben sadece...
Sadece filan deme hiç. İtiraf edebilirsin. Bayıldın değil mi tacıma? Bayıldın değil mi? Şu an gerçekten bir hasetlik, kıskançlık, bir tutam da imrenim duyguları içinde çalkalandığını fark edebiliyorum. Çünkü insandan anlarım ben. Açıklamasını yapayım. Bu benim düğün tacım. Ben bunu sadece özel sosyal aktivitelerde takıyorum.
Anladım.
Dokanmak ister misin?
Yok.
Elini ver.
Yok canım.
Elini ver. Ver elini. Elini ver Sevalcığım. Elini ver. Ya Sevalcığım. Bak gördün mü? O kadar kaliteli. Gördün mü?
Aa, evet.
Taşları falan da var. Yani mükemmel bir taç gerçekten. Hem zarif hem hafif. Bakın şimdi Erman sen de bak. Bak kafamda ya. Kafamda ama ben sağa sola <laughs> sağa sola sanki hiç benim kafamda taç maç yokmuş gibi. <laughs> O derece yani. Aa, aa. Bu ses bu aa benden çıkmıyor. <laughs> Resmen tacımdan çıkıyor şu an. Aa diyor tacım yani o da çok şaşırmış. Ay ne oluyor diyor. Çünkü benim bugün bu tacı aynı gün içinde iki sosyal aktivitede takmışlığım var. Yani şu an öyle oluyor. Taç diyorum. Şaşırdı resmen, diyor ki ben bunu niye takıyorum diyor. Resmen şu an. Sen neli pizza yiyeceksin Sevalcığım?
Ben bir şey yemiyorum. İştahım kaçtı benim.
Ay ama öyle olmaz Yarcancığım bak sonra aç kalırsan hastalanırsın.
Boş ver be balım. Hastalanayım. Hastalanayım hatta öleyim de kurtulayım bu kahır dolu, azap dolu bedbaht hayattan. Şuraya bak. Şuraya bak. Kendi kanımdan olan yeğenlerim bile karşımda kıkır kıkır gülüyor. Oğlum öleceğim diyorum. Niye gülüyorsunuz? Yok mu sizin saygınız bana?
Estağfurullah dayı.
Ya Rabbim kime güveneceğim? Ya Rabbim kime inanacağım? Ama dur. Ben şu solo klarnet albümünü bir çıkartayım. Ondan sonra ölsem de gam yemem. Hatta ondan sonra ölsem çok daha iyi olur. Tabii albüm satışları 3'e 4'e katlar. Michael Jackson hesabı. Karışma.
Ay ay hayır sakın ölme ne olur Yarcan ölme. Ben sensiz ne yaparım sonra ya? Bak o kadar bekledim kaç senedir bekliyorum.
Kızım hemen ölmeyeceğim. Önce birkaç tane solo klarnet albümü çıkartacağım, ondan sonra öleceğim. Şimdi bir tane çıkartırsam o zaman ne yapamazlar? The Best of Yarcan Kıymık diye albüm çıkartamazlar arkamdan. Anladın mı? Gülme. Tamam. Sakın. Hala gülüyor ya. Şunu kafana atacağım yeter ya. Ya adam ol, erkek ol biraz. Yaşının adamı ol.
Gökhan'cığım,
Efendim?
bu pizza sende de gaz yapıyor mu?
Ben de öyle genel bir etkisi olmadı şu ana kadar.
Bende yapıyor arkadaş. Hayır yani hamur işi olduğundan hani bir anda geliyor ve yumak oluyor ya bağırsaklarda. Demek ki o tıkanma yapıyor ileride, açıldığı zaman da tam açılıyor. Yani benim bağırsaklarım hakikaten çok çalışkan. Samimi söylüyorum bak. Yalnız bir şeyi de ifade etmek istiyorum burada. Bu hamur işi yemekten dolayıdır ki. Yani eğer eve dönersek beraber ayrı ayrı taksilerde gidelim. Hanımefendiler sonra yok içeride bir kanalizasyon kozusu mu var, yok halis mi patladı falan gibi kelimeler etmesinler öyle pencereyi açıp lütfen. Bak şimdiden söyleyeyim yani, değil mi?
Anladım ya, en olmadı biz öyle yaparız.
Tamam artık o zaman hadi bunu hallettiysek açlıktan ölmeden siparişlerimizi verelim. Ben karar verdim, ton balıklı pizza yiyeceğim. Sevalcığım sana da çok tavsiye ediyorum. Çünkü ton balığı insanların beyinsel gelişimi açısından çok faydalıymış. Bakın mesela Erman sen de bak. Mesela benim şu gözlerimdeki böyle bir fıldır fıldır ifade, bir zeka parıltısı, bir böyle canlılık, cingibilik var ya, tamamen balıktan. Biliyor musunuz Sevalcığım, lütfen bak denemelisin. Çünkü her zaman değil, şimdi Allah için. Her zaman değil ama arada sırada sende de böyle bir boş boş bakınmalar oluyor çünkü.
Ton balıklı pizza mı olur ya? Ne yapıyorsun ya? Allah'ını seversen biz de ailecek sakatatçı değil miyiz ya? Nereden çıktı bu pizza ya? Hamura verdin kendini arkadaş. Lütfen ya. Sen değil mi? Kuyruk yağından yapıyorlar diye hep seviyorsun sen bunu.
Aslında beyim doğru söylüyor. Mesela bu pizzadaki tadımsal doruk gerçekten kuyruk yağından. Bakın şimdi şöyle bir durum var. Bu bir genel kültür bilgisi değil mi? Erman dinliyor musun beni? Genel kültür bilgisi. Ben bunu nereden öğrendim? Televizyondan. Fakat asıl işte bomba nerede biliyor musunuz? Ben bu kadar çok bilgiyi nasıl beynimde tutabiliyorum? Ton balığından. Bak lütfen hayatım değiştir şu tercihlerini. Yani normalde tavuk et falan yiyor. Balık, balık. Çok fark edeceksin.
Evet, iyice düşündük. Karar verebildik mi Erman abi?
Evet verdik. Üçüncü köprüye yakın bir yerden ev almaya karar verdik. Ne karar vereceğim oğlum? Ne karar vereceğim lan? Altı üstü hamur işi değil mi lan, bir pizza yani? Ne, araba mı alıyorsun? Karar verdiğince falan. Bana bak oğlum, rolünü büyütmek için yapma bak. Böyle antel dentel laflara girme. Vallahi tokadı vurdum uzatırım ha. Yeter artık. Kendine gel. İndir elini, indir elini.
Erman lütfen. Lütfen seviyeleri aşağılara çekme ya.
Ama sinirlendiriyorlar beni ya.
Ama sinirlendiriyorlar beni ya değil Erman, seviyeyi eksilere çekiyorsun. Bak şu an karşımızda çok sevdiğimiz dostlarımız, komşularımız var. Çok nezih bir ortamda lütfen yemek yemeye çalışıyoruz. Lütfen Erman ağzımızın tadını bozmayalım. Seviyeleri daha fazla eksilere çekmeyelim.
Tamam Süpocuğum, biz kararımızı verdik. 4 tane ton balıklı pizza istiyoruz.
Tamam abla.
Ya sana ne ya? Bırak ya, bırak. Ya bari pizzada ne yiyeceğime kendim karar vereyim ya. Allah'ını seversen ton balığı yedirtme bana ya. Sen benim balığı iptal et. Yumurta, sucuk, kaşar, hafif de zeytin koy. Ya da koyma, bilmiyorum ya.
Tamam Erman abi. Tamam Erman abi. Tamam.
Erman, yani şu an karşımızda böyle bizim çok sevdiğimiz komşularımız, dostlarımız olmasa senin gerçekten bir kro olduğunu yüzüne yani açıkça söylemek isterdim. Dua et karşımızda çok sevdiğimiz dostlarımız var. Ve şu ana kadar çok iyi gidiyoruz. Benim sayemde, benim çabalarım sayesinde seviyeyi zirvede tutmayı başardık. Onlar bizim mükemmel insanlar olduğumuzu düşünüyorlar. Lütfen bu büyüyü bozmayalım. Sevalcığım, nasıl? Mükemmel değil mi? Bak sana bir şey değil mi? İnanmayacaksın. Gerçekten şu an gözlerinde inceden bir parıldama var. Vallahi bak hemen etkisini gösterdi. Ya sen durmadan benim tacıma bakıyorsun. Gözün sürekli tacımda. O yüzden de tacımın parlaklığı <laughs> senin gözlerine yansıyor da olabilir. Yalnız balığın başka faydaları da varmış. Mesela kalbe iyi geliyormuş. Kandaki kolesterol düşürüyormuş. Ondan sonra libidoyu falan dengeliyormuş. Bu tarz şeylerin faydaları var yani.
Gökhan'cığım. Gökhan'cığım. Gökhan'cığım.
Buyurun.
Bir dakika ya, bir dakika. Şimdi dikkatli bak bakayım bana. Dikkatli bak, çok dikkatli. Yani süzerek değil. Belden yukarıma bak, aşağıya bakma. Kafama bak.
Bakıyorum.
Görüyor musun? Büyüme var mı? Kulaklarda, kafada yok mu? Var, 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 var. Bak ben kendim hissediyorum yani. Bak bir dilim pizzada büyüme, hamur geliyor, toplanıyor buraya kalıyor. Sabah da fıs diye iniyor biliyorsun. Aynı boya geliyor.
Sempati, tam sempati. Olamaz öyle bir şey ya. Kendisi sempatinin, neşenin gerçekten göbek adı. İşte bizim bütün yemeklerimiz, evdeki bütün ziyafetlerimiz hep böyle şey şakrak bir şekilde <laughs> geçiyor.
Siz hiç espri yapmıyor musunuz Gökhan Bey? Yani geldiğinizden beri, ta akşamın başından beri ben sizi çok durgun görüyorum.
Evet ya.
Aslında ben yaparım. Gayet esprili bir kişiyim ama yani şu an yani belki ortam olmadı diye.
Gökhan çok güzel fıkra anlatır.
Aha.
Aa, gerçekten mi? Hiç belli olmuyor.
Patatesleri alıyorum Gökhan.
Ha, rica ederim, buyurun buyurun ya.
Lütfen anlatınsanıza.
Anlat la bir tane vallahi bak.
Ya şu an yemek yiyoruz aslında, masa ortamı diye ben biraz...
Lütfen.
Nasıl?
Lütfen.
O zaman çok yakın bir arkadaşımın anlattığı bir fıkra vardı.
Evet.
İsmi Sinan. <clears throat> Adamın biri bara gitmiş. Çay istemiş. Bir çay alabilir miyim? Limonsuz demiş. <laughs> Barmen de demiş ki limon kalmadı. Mandalinasız verse. <laughs> Limon kalmadı demiş. Yani mandalinasız. Limonsuz isteyince limon kalmadı demiş. Yani mandalinasız.
Fark etmez, o da ben de terzi miyim demiş.
Onu o belki başka bir versiyon olabilir ama benimki sadece buydu yani.
Yani hakikaten ya.
Erman Bey? Erman Bey. Erman Bey. Erman Bey helal. Erman Bey. Erman Bey. Erman Bey. Erman Bey. Erman Bey. Erman Bey.
Ya tamam gitti gitti. Dolap mı çıktı, ne oldu ya? Heh. Arkadaş ben sana ne dedim? Demek ki benim bademciklerde küçüklük var. Otur otur. Ölüyordum ya, gözüm karardı ya. Meğer söylüm kararmadan hitap etmiş. Vallahi diyorum ya, ölüyordum az daha ya. Allah razı olsun hakikaten. Gökhan vallahi teşekkür edeceğim. Kusura kalma öpeceğim birader. Vallahi Allah razı olsun.
Rica ederim ben.
Vallahi Allah razı olsun. Kurban olayım sana, kurban olayım.
Teşekkür ederim.
Bir derdin bir şeyin olursa vallahi arkandayım. Vallahi Allah razı olsun. Abiye gidiyordum, sen manyak manyak bakıyorsun ya.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.